وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Onlar öyle kullarım ki Allah'tan başkasına ibadet etmezler. Allah'tan başkasına dua etmezler. Sen bana Allah'ım yahut şunu ver, bunu ver diye kimseden bir şey etmezler. Allah'tan isterler. Ve lâ yaktulûne nefselletî harramallahu illâ bil hak. Bir gayri hak yere adam öldürmezler. Ve lâ yeznûn, zina etmezler. Ve men yef'al zâlike yelka esâmâ. Her kim bu üçü yaparsa Cenab-ı Hak onu esama cehennemine koyar. Yani Allah'tan başkasına Allah deyip taparsa, şirk koşarsa, bir de bir gayri hak adam öldürürse, bir de zina ederse, Cenab-ı Hak onu esama cehennemine koyar. Yudâaf lehül azâbı yevmel kıyâmeti ve yahlud fîhî mühâna. Onun azabı cehennemde gittikçe artar. Şimdi esama cehennemine soktu, azaba attı. Orada da ebedi kaldı değil mi? Tekrar ne diyor bak? İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan. Meğer ki bu adam aklını başına toplar da tövbe istiğfar ederse, amel-i salih işlerse, ben onun dağlar gibi birikmiş olan günahını affetmekten başka sevaba tebdil ederim diyor. Allah'tan başkasına Allah diye ibadet etmiş. Bir gayri hak adam öldürmüş. Zina etmiş. Bu kimse tekrar diyor, İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan. Meğer bu adam tövbe eder de iman eder, amel-i salih işlerse, feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenâtin. Allah onların o toplanmış olan muazzam dağlar gibi günahlarını affeder, bir de sevaba tebdil ederim diyor. Değiştiririm. Bir de bakarsınız sevap yığını olmuş. Neden? Böyle olan adam çok ağlar.
Ya Rabbi der, ben senden başkasına şirk koştum, ibadet ettim. Ya Rabbi bir gayri hak adam öldürdüm. Ben zina ettim der. Ben asi kulunum der. Benden kötüsü yok kullarının içinde der. Gözyaşı döker. Onun için hepsinden ileri geçer o adam. Onun Allahü Teala günahlarının hepsini sevaba tebdil eder. Kendisini de affeder. Ayet-i kerimeye inanmayanın imanı gider. Evveli söyledim. Bu ayettir. Kur'an-ı Azimüşşan Allah'ın sözüdür. Allah kelamına inanmayanın dini gider, imanı gider, nikahı gider. Kendi kafir olur, avradı boş olur. Öyle cahil cühalanın sözüne bakıp ayetsiz, hadissiz olamaz, gelemez, gidemez dediklerine bakmayın. Bir adam söyleyince ayetle, hadisle söylemeli. Ayetle, hadisle söylemeyenin sözüne kulak asmayın. Onun için Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ne diyor bak. Bir gayri hak adam öldürmüş. Allah'a şirk koşmuş, zina etmiş, dağlar gibi muazzam günahı olmuş. Esama cehennemine koyarım diyor. Gece gündüz gittikçe azabı artar onun diyor. İlla men tâbe, meğer tövbe ederse ve iman ederse, ameli salih işlerse. Ameli salih nedir kardeşim? Tövbe nedir? Tövbe Allah yoluna hakkıyla, ciddiyetle bir cemaatin içinde arkadaşlar ben de sizinle olacağım, ben de sizinlenim, ben bundan sonra günah tarafına gitmeyeceğim diye ciddi olarak o günahlarına pişman olup ağlar. Allah için o cemaatte tövbe istiğfar eder. Bir daha o günahlara yaklaşmaz. Ameli salihten de ayrılmaz. O zaman ayrılacak olursa öteki arkadaşlar nedir? Kardeşim sen tamam tövbekarlardandın yahu. Dervişlerin adına tövbekar derler. Sen tövbekarlardandın. Tövbe edenlerdendin. Bu ne senin bu yaptığın günah derler. Başkası günah yapıp görseler bir şey demezler. Ama bu adam cemaat içinde tövbekarlardan oldu. Allah için tövbe edenlerle beraber oldu. Hazreti İmam Ali radıyallahu teala anh hazretlerinin yanına biraz adamlar gelmiş. Kapıdan çağırmışlar. Hazreti Fatıma radıyallahu anha validemiz kapıya varmış. Demiş ne istiyorsunuz? Biz demişler İmam Ali radıyallahu anh hazretlerini görmek istiyoruz.
Hazreti İmam Ali kapıya çıkmış. Demiş, siz necisiniz demiş. Biz seni sevenlerdenik demiş. O zaman demiş ki beni sevenlerden değilsiniz siz demiş. Niçin demiş. Demiş ki beni sevenlerin alameti var. Beni sevenler tövbe istiğfar ederler. Tövbenin de üç şartı var demiş. Evvelki günahına tövbe eder, pişman olur, bir daha işlememeye kasteder. İkinci, amel-i saliha devam eder. Üçüncü, tövbekarlarla beraber olur. Oruç tutmaktan, ibadet etmekten, riyazet mücahede etmekten dudakları incelir demiş. Sizin boynunuz demiş, arasa küreği gibi. Karnınız dolu dolu demiş. Şişmanlığınız ortalığı almış. Sizin her biriniz camız gibisiniz. Nerede beni sevenlerdensiniz siz demiş. Beni sevenler tövbekar olur, Allah'tan korkar, ibadet ve taatinde olur, riyazet mücahadeyle çalışır Allah yolunda demiş. İşte kardeşim tövbenin şartı budur. İmam-ı Ali radıyallahu anh bir gün bakmış ki bir Arap'ın birisi geldi, camiye girdi. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, aman ya Rabbi tövbe dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh geriden bakmış, hala kezzap demiş. Bu yalancı demiş. Demişler ya Ali, neden sen buna yalancı diyorsun? Bu camiye girdi, tövbe istiğfar ediyor. Tövbenin üç şartı var demiş. Demin ki dediğimi söylemiş. Birinci şartı, cidden tövbe eder, evvelki günahlarına pişman olur, bir daha işlemez demiş. İkinci şartı, amel-i saliha devam eder. Üçüncü ne demiş? Tövbekarlarla beraber olur. Bu yalan söylüyor bu demiş. Kendi başına bir adam bu demiş. Tövbekarlarla beraber der bu demiş. <coughs> İşte kardeşim, Cenab-ı Allah o kadar büyük bir Allah ki Hem herif Allah'tan başkasına Allah diye ibadet etmiş. Hem bir gayri hak adam öldürmüş. Hem zina etmiş. Böyle olanları diyor, ölmeden evvel aklını başına toplayıp aman ya Rabbi deyip tövbeye gelse, tövbekarlarla beraber olsa, tövbe istiğfar etse, günahını bilse, artık kötülük düşünmese kimseye, ben onu diyor, onun bütün o toplanmış olan günahlarının hepsini, dağlar gibi olan günahının hepsini aften başka sevaba tebdil ederim diyor. Diyor ki, وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا, her kim tövbe eder ve ameli salih işlerse, vaad olsun, billahi vaad olsun diyor. فَاِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا. O Allah'ı tövbekar bulur, kendini affetmiş bulur. Yemin ederim vaad olsun bu. فَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَاِنَّهُ يَتُوبُ اِلَى اللّٰهِ مَتَابًا.